Sanki hepimizin hayatında görünmez bir senaryo var, farkında mısınız? Bize sürekli ne yapmamız, ne olmamız gerektiğini fısıldayan bir ses. İşte bugün toplumun bize sunduğu bu yazılmamış kuralları ve onların ardındaki gerçeği birlikte bir mercek altına alacağız. Peki hiç durup kendinize sordunuz mu? Benim hayatımın senaryosunu aslında kim yazıyor? İşte bu soruyla başlayacağız çünkü cevabı sandığınızdan çok daha önemli olabilir. O zaman bu sorunun peşine düşelim. İlk durağımız dünyanın bize sunduğu o meşhur şablon. Hani hiç istemediğimiz ama sürekli önümüze konan o rehber. Hani o bitmek bilmeyen fısıltılar var ya, şöyle düşünmen lazım, böyle davranmalısın, o yaşa geldin, artık ciddileş, belli şeyleri sevmek zorundasın, kabullen ve durumu idare et, doğru eş, doğru ev, doğru yaşta evlilik, bu liste uzayıp gidiyor sanki hiç bitmeyecekmiş gibi üzerimize geliyor. Peki, bütün bu baskıya karşı verilebilecek en net, en güçlü cevap ne olabilir? Belki de en basiti, yapmayın. İşte bu kadar. İyi de bu kadar bunaltıcı bir şablon neden var? Madem bize pek uymuyor, neden hala hayatımızın tam ortasında duruyor? İşte bu sorunun cevabı bakış açımızı tamamen değiştirebilir. Yani eğer bu yaşamanın en iyi yolu değilse neden etrafımızdaki neredeyse herkes aynı patikadan yürüyor gibi duruyor? Bu soru bizi şablonun temelindeki çok insani bir gerçeğe götürüyor. Buna gelin hayat şablonu diyelim. Olay şu, bu şablon en iyi ya da en doğru yol olduğu kanıtlandığı için falan yok ortada. Sadece herkesin üzerinde anlaştığı, tamam buradan gidelim dediği ortak bir rota olduğu için var. Bir nevi sosyal bir anlaşma gibi düşünün. Yani dünya bize diyor ki, alın size yaşamanın en iyi yolu. Ama işin aslı, gerçek sebep çok daha farklı. Aslında kimsenin yolu tam olarak bildiğinden emin olmaması ve bu belirsizliğin yarattığı o kolektif korku. Evet, hepimiz biraz korkuyoruz aslında. Ve işte bütün meselenin kilit noktası da bu. Hiç kimse bu yolculukta yapayalnız kalmak istemiyor. Bu yüzden nereye gittiğinden emin olmasan bile kalabalığı takip etmek insana daha güvenli hissettiriyor. Birlikte yürümek o yalnız kalma korkusunu bastırıyor sanki. Peki, tamam, durum bu. Ama bu şablonun içinden nasıl sıyrılacağız? Bu kolektif korkuyu nasıl aşacağız? İşte şimdi kendi yolumuzu bulmak için nasıl daha samimi, daha bize ait kararlar alabiliriz? Biraz ona bakalım. Şunu en başta netleştirelim. Çözüm her şeyi elinin tersiyle itip isyan etmek değil. Hayır. Çözüm önümüze konan her şeyi sorgulamak. Bilinçli bir şekilde. Asıl devrim işte o sorgulama anında başlıyor. Bu süreç aslında üç basit ama çok güçlü adımdan geçiyor. Birincisi, sorgula. Sana sunulan bu şablonu, bu kuralları olduğu gibi kabul etmek zorunda olmadığını bil. Bu gerçekten benim için mi diye sor kendine. İkincisi, uzun uzun düşün. Belki de en zor ama en kıymetli kısım bu. Kendinle dürüstçe bir konuşma yap. Ve üçüncüsü, seç. Bütün bu sorgulama ve düşünme sürecinin sonunda sadece ve sadece senin için neyin doğru olduğuna tüm kalbinle karar ver.
Hayatınızdaki hiçbir adımı ama hiçbirini o adımın sizin için doğru olduğuna gerçekten ve tüm samimiyetinizle ikna olana kadar atmayın. Bütün mesele o kişisel onayı alabilmekte, içinizden gelen o eveti duyabilmekte. Ve bu da bizi son sorumuza getiriyor. Tüm bunları konuştuktan sonra bir düşünün. Sizin, toplumun değil de bizzat kendinizin yazdığı, kendiniz için yeniden şekillendirdiğiniz bir kural var mı? Varsa o kural neydi?